Arkadaşlar hoş geldiniz. Tabii e, Rizespor'da böyle hoca fazla değişmesi pek aslında e, iyi de bir şey değil. Ama inşallah bu duraktan sonra uzun bir süreç gideriz. Neticede birkaç hocayı denedik, olmadı. Ama bundan sonra inşallah sevgili hocamızla uzun süreli beraber oluruz. Başarılara beraber imza atarız. Hep beraber bütünleşiriz. Biz yönetim kurulu olarak e, ve e, başkan olarak ben gayet olumlu bir hava estiğini görüyorum. Hiç sıkıntımız yok, problemimiz yok. İnşallah şehirle de taraftarlarımızla da bütünleşmek kaydıyla e, daha iyiye doğru gideceğimizden arkadaşlar ben son derece eminim. Vermiş olduğum bu kararın da doğru olduğuna inanıyorum. Bu doğrulukta da inşallah devam edeceğiz. Sormak istediğiniz bir şey varsa bana sorarsınız. Hocam sen de bir iyi dileklerini istersen buyur.
Öncelikle herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Tabii e, malum Rize baba ocağımız. E, bizim de e, babalarımız buradan göç etmiş Sakarya'ya. E, baba ocağına gelmekten, sizlerle birlikte olmaktan ve bu anlı şanlı Büyük Rizespor camiasını en güzel şekilde temsil etme adına burada bulunmaktan dolayı mutluyum. Öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Ee, Mevlana'nın çok güzel bir sözü vardır. Dün dünde kalmıştır cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım. Biz dünü dünde bırakıyoruz. Bugün inşallah hep beraber başta Büyük Rizespor taraftarlarımızla birlikte çıktığımız bu yolda bana güvenen Sayın Başkanım ve Yönetim Kurulu'na ayrıca teşekkür ederek e, Rizespor'umuzu bir an önce hak ettiği yere yukarılara doğru tırmanma e, yarışına başlamış bulunmaktayız. İnanıyorum ki birbirinden yetenekli futbolcu kardeşlerim, onlar bu formayı e, layık görülerek transfer edildi. Onlar da kendi üstünden düşen görevleri fazlasıyla yapacaktır. Takım üzerindeki bundan önceki hocamızın verdiği beyanatlarla belki takımın üzerinde bir entropi oluşmuş olsa bile bunu hep birlikte el birliğiyle kaldırarak Rizespor'umuzu arzuladığı başarıları hayata geçireceğiz. Biriz, biz birlikte güçlü bir Rizespor'uz. Bunu başarmak için varız. Ben kendisiyle öncelikle başkanıma boş mukavele imza atarak ona olan, Rizespor'a olan isteğimi ve arzumu göstermek istedim. Herhangi bir şekilde de şunu da özellikle belirtmek isterim. Ne herhangi bir düşme primi ya da herhangi bir öyle bir şey asla konuşulmamıştır. Bununla birlikte inşallah seneye dedim Avrupa'ya giden, daha iyi yukarılara çıkan bir başarı ödüllerini yazdırmak dilekleriyle Allah bize burada güzel başarıları sağlamayı nasip etsin. Herkese teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sizlerden de medya olarak öncelikle bizim bütün sporcu kardeşlerimizin yaşadığı bu sendromu ortadan kaldırmak adına desteklerinizi bekliyorum. Tekrar bütün herkese teşekkür ediyorum.
Öncelikle teşekkür ediyorum sorun için. Şöyle, malum ben Türkiye'de e, çalıştığım takımlar itibariyle hep sonradan yurt dışında çalışmış olmam münasebetiyle bundan önceki sürecim ve bundan sonraki süreçte e, yurt dışından döndüğümde hep e, gittiğim takımlarda sonuncuydu. Ve sonuncu olması münasebetiyle de hem ekonomik olarak aylarca sekiz ay, altı ay bu tarzda ödemeler olmamıştı. Nitekim de işte en son Kayserispor'umuza gittiğimde on beş yaşındaki Emre ile, on beş yaşındaki e, Nurettin'le, on beş yaşındaki kaleci Doğanlarla işte e, oynanan yedi maçta aldığımız iki galibiyet falan derken yani puan ortalaması ister istemez düşüyor. Buna rağmen e, bizim işte başkanımızın takdiridir. Biz o çoluk çocuk dediğimiz genç yeteneklerimizle çıktığımız yolda başkanlarımızı istememesi sonucunda biz takımımızı yıpratmadan, yani şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş demeden suçları da hep üstümüze alarak, elhamdülillah ben şimdiye kadar yaptığım her işte ve şeyde Allah'a şükür anlamak ve suçu da kendi üzerime alarak olaydan ayrıldım. Sonrasında Denizlispor'a gittik. Nitekim onda da üç maçta yedi puan. Sonrasında bir pandemi. Sonra gene paralar ödenmeyerek takımdan ayrılan bir iki futbolcu ve e, takımın dengesinin bozulması derken gene ayrılmamız gerektiği bir süreç oldu. Ama bunlar oralarda yaşanmışlıklar da orada kaldı. Tabii Sumudica Hoca'nın yaptığı son süreçlerdeki yani Mourinho da gelse falan derken ben öyle bir şeyi tasvip etmiyorum. Sonucunda siz bir camia, size en önemli bir şehrin herkesin tarafından sevilen bir formasını veriyorlar ve siz o formayı da en güzel şekilde temsil edip e, yüceltmeye çalışıyorsunuz. Olası bir suç varsa da o suç sizdedir. Başkasına suçlama ihtimaliniz veya hakkınız da yok. Demek ki başaramadınız. Başaramadıysanız da gideceksiniz. Ona biz de birçok kez Allah'a şükür ben şimdiye kadar hiçbir takımı düşmesine neden olmadım. Sadece son on maç işte bir Gaziantepspor'da yaşananlar var. O da zaten iki sene para ödenmemiş. sekiz ay personel maaş almamış. Yemek çıkmıyor. Futbolculara intihar eden, kendini asanlar falan filan. Artık ben de kurtarmak için elimden geleni yaptım ama benim de yapacak bazen bir yerden sonra olmuyor. İnşallah ben şu anda o kadar mutluyum ki hem e, baba ocağına gelmiş olmam, hem doğru bir yönetim tarzı yıllardan beri. E, bugün tesisi, stadı, yönetim anlayışıyla e, Türkiye'de ekol olmuş bir şehre geldim. Artık bu şehrin ben şöyle düşünüyorum. Bırakın bu orta sıralarda oynamayı, Şampiyonlar Ligi'nde oynaması gereken, şampiyonluk yaşaması gereken bir takımdan bahsediyoruz. Böyle bir camiadan bahsediyoruz. O yüzden de inşallah Allah zamanı geldiğinde bunu ben yaparım ya da başka bir hocamız yapar. Ama bu şampiyonluğu da yaşayacağına adım gibi eminim. İnşallah hep beraber başaracağız. Önce bu sene bu takımı güzel bir yerlere getirelim.
Sonrasında bakacağız.
Hocam hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Başarılar diliyorum.
Amin. Teşekkür ederim.
Çaykur Rizespor'da bir gelenek ve görenek var. Çaykur Rizespor'da başarısının faturası hep teknik direktörlere kesilir. Geçen sene üç, bu da siz de şimdi üçüncü hocasınız. Ee, umarım e, görev süresinin sonuna kadar devam edersiniz. Çünkü Şumudika Hoca'yla da bir buçuk yıl anlaşma yapılmıştı. İki ay sonra gitti. Umarım sizin şeyiniz uzun olur. Ben Şumudika Hoca'ya sorduğum soruyu size de soracağım. Ee, Rizespor'un büyük sıkıntısı duran toplardan e, yenilen goller.
Evet.
Şumudika Hoca'nın gitmesinde de bu etken olmuştur maçların son dakikalarında. Çünkü Rizespor geçen yılda bu yılda duran toplardan çok basit goller yiyor. Ee, buna bir türlü çözüm bulamadı. Ee, umarım bu soruyu size de sormayız ilerleyen haftalarda. Bununla ilgili.
Onun da bir formülü vardır mutlaka. Onun da formülünü bulmaya çalışacağız. Bulacağız da zaten. Biz buraya bunun için gelmişiz. Bunun için e, buradayız. Ama yetmiş beşinci dakikadan sonra da attığı gollere bakarsanız da fizik kondisyon yönünden çok iyi bir futbol e, kondisyonuna sahip. Aynı zamanda çok kaliteli ayaklar olmasına rağmen sistemi bir türlü arzuladığının karşılığını alamamış bir takımdan bahsediyoruz. Türkiye'nin genelinde böyle bir problem var. Yani hocaların e, takım değiştirmesi, yılda her sene otuz tane takımlar hoca değiştirirler. Bu da doğaldır çünkü o sistemin içerisindeki maalesef kurumsallık ve sistem yapısıyla alakalıdır. E, bunlar da olacak şeylerdir. Bu sadece Rizespor için düşünmemek lazım. Bütün takımlar da bunu yaşamıştır. E, sonucunda yöneticiler iyi niyetiyle birçok şeyleri yapmaya çalışıyor. Biz hocalar e, bu sorumluluğu almak zorundayız zaten. Başarılı olmak istiyorsanız sezon başında eğer sizin düşündüğünüz sistem, oyun anlayışını bu takımın sistem ve kurumsal yapısıyla birlikte götürebiliyorsanız e, o başarı zaten kaçınılmaz oluyor. Başarabiliyorsunuz ve istediğinizi arzuladığınızı alıyorsunuz. Biz de bundan sonraki süreçte önce burayı bir hayırlısıyla atlatalım. E, sorunlarını fazlasıyla da iyi biliyoruz. Allah izin verirse de inşallah o sorunları da çözeceğiz. E, basın toplantılarımızda bizim takımımızın oynadığı oyun mantalitesi, oyun sistemi, e, karakterini ve Rizespor'un arzuladığı oyun anlayışını sahada savaşan, formanın hakkını veren, e, gerek oynadığı oyun mantalitesiyle herkesin takdirini kazanmış bir Rizespor'u hep beraber inşallah izleyeceğiz.
Hocam uzun süre sakatlığı bulunan Remi hakkında bir ön rapor aldınız mı? Kendisiyle görüştünüz çünkü taraftar da merak ediyor.
Şimdi Remi'de doktorumuz da dahil olmak üzere hem yönetimimizdeki doktorumuz hem de takım doktorumuz olmak üzere bununla ilgili bilgi verdiler. Büyük bir ihtimalle milli maç arasında Remi takım idmanlarına hem de iyi bir şekilde başlayarak e, aramıza döneceğini düşünüyoruz. O arada da kendisine biraz da bir psikolojik e, terapiler de yapacağız. E, çünkü spor psikolojisiyle sporcu psikolojinin biraz farklıdır. Biz iki bağlantıyı birleştirerek Remi'yi çok daha çabuk bir şekilde, çünkü Remi Türkiye'de e, çok önemli bir yıldız olarak geldi ve yıldız olduğunu da gösterdi. Şimdi Rizespor'un ona ihtiyacı var. Rizespor onu transfer etti ve e, o da bunun karşılığında hem formaya gereken mücadeleyi yaparak hem attığı gollerle hem de takıma liderlik yaparak gösterecektir. İnşallah Galatasaray maçından sonra da o milli maç arasında onun formunu da en güzel şekilde sağlayacağız.
Hocam sekiz maçlık galibiyete hoş geldiniz önce. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
sekiz maç galibiyet alamayan bir takım var.
Maalesef.
Geldiniz. Önümüzde zorlu bir maçlar var. Hatay'la başlayan, ardından Galatasaray maçları var.
Evet, Galatasaray.
on üç Mayıs'ta.
Karagümrük öyle gidiyor.
Ee, bu maçları göze alarak e, ligde e, bir puan hedefi koydunuz mu? Yani Rizespor futbolcuları e, mutlaka kasetlerini izlemişsinizdir, görüntüleri izlemişsinizdir.
İzledik.
Önünüze koyduğunuz bir sıralama var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim size, e, tabii sekiz maçtır galip gelemeyen bir takımın üzerinde oluşan baskıyla beraber e, gerek özgüvenleri, gerek psikolojik sorunları, gerekse e, onlardaki oluşan bu yapısal anlamdaki entropinin ortadan kalkması adına e, bir dizi çalışmalar yapacağız, bir dizi görüşmeler yapacağız. Kendilerine birebir önce mental yönden hazırlayacağız, sonra e, bir psikolog gibi onlarla konuşmanın akabinde de sahada uygulayarak yapacağız. Çünkü bizim işimiz konuşmayla değil. Yani beynimiz evet düşünecek, ayaklarımız uygulayacak. Velhasıl biz bu sekiz maçtır yapılan sorunları hep beraber analiz edeceğiz. Bunlar sporcumuzun e, kötü yaptığı anlamında değil, daha iyisini yapabilmeleri anlamında. Bu arada biz bu takımımıza nasıl bir sistem oturturuz ki hem oyun anlayışı hem de gelecekteki hedeflerimize varabilmemizi sağlayacak. İşte bunları sağlayacağız. Dolayısıyla da e, evet sekiz maçlık bir mağlubiyet, uzun bir mağlubiyet. Bu takım bunu hak etmedi. E, Sumudica Hoca da e, geldiğinden beri e, işte yok Mourinho, yok Pep, yok bilmem kim. Onlar çok hoş şeyler değil. Onlar onu bizi ilgilendiren taraf değil. Bundan sonra yepyeni bir sayfa, aynı sözümün başında söylediğim gibi dün dünde kalmıştır cancağızım. Biz bugünlere ve biz bugünlerden sonra da geleceği olan Rizespor'un gençlerini yetiştirme dahil olmak üzere inşallah geleceğine bakacağız.